Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Önceki videolarımı izleyenler beni tanır, şu an kanalda duruyor ama tahmin ediyorum ki beni önceden izleyenler çoktan mezun olup üniversitelerine yerleşmişlerdir. Çünkü e, en son videomu iki sene önce atmıştım ve düzenli olarak o zamanlar atıyordum videolarımı. Şimdi e, yeni bir projeyle sizin karşınızdayım.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
E, ama öncelikle beni tanımayanlar için e, kendimi tanıtmak istiyorum ben kısaca, hızlıca. İsmim Umut, Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Bu sene üçüncü sınıfa geçtim. Y K S iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında girdim. E, iki bin yirmi iki yılında HAM'da yaklaşık otuz beş otuz altı K, yerleştirmede kırk K yaptım. iki bin yirmi üç senesinde de HAM'da yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz, yerleştirmede de on bir bin sekiz yüz yaptım. İkisini de şuraya bırakacağım. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. E, benim bu HAM'la yerleştirme farkını söylememin nedeni aslında O B P'min düşük olması. Yani bu yüzden ben aslında çoğu kişiden farklı bir süreç yaşadım Y K S senelerimde. E, benim ortalamam dokuz ve onuncu sınıfta altmış dört altmış üç civarlarındaydı. on birinci sınıfta karantinadan dolayı biraz toparladım. seksen beş civarlarına çektim. on ikinci sınıfta da açığa geçtiğim için e, online'dı ve yüksek bir şekilde sınavları tamamlayıp notlar aldım. Ama yine de bu benim O B P'mi seksen civarlarına çekti. E, seksen de beni bu bantlarda çok fazla geriye attı. dört bin, dört buçuk bin. Yani dokuzuncu sınıfta ve onuncu sınıfta ortalamamın altmış üç altmış dört olmasından T Y T'min çok zayıf, temelimin hiç olmadığını anlarsınız. E, on ikinci sınıfa geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum ama yani gerçek anlamda hiçbir şey bilmiyordum. Netlerimi şöyle, yani elimde olanları, ekran görüntüsünde elimde olanları şuraya bırakacağım. E, tam otuz nette başladım. Başladığımda dershane sonuncusuydum. Daha doğrusu sondan öncekiydim. Sonuncu da benim arkadaşımdı. Benden yukarıdaki kişilerin hepsi yani seksen net, doksan net, yetmiş net bu bantlarda, dershanemde iyi bir dershaneydi. Tabii sene sonuna geldiğinde onların çoğunu, yani çoğunu demeyeyim ama büyük bir kısmını geçtim.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu!
otuz beş bin yaptım ilk senede. Daha doğru, daha güzel çalışsaydım çok çok daha iyi yapardım. İkinci senede çok tecrübe edindim. Ee, neden daha iyisi olmalı, neden yedi buçuk bin oldu HAM'da? E, Türkçeyi şöyle yapmamdan dolayı bırakacağım buraya. E, sınav günü çok hastaydım. E, inanılmaz hastaydım. Kafamı Türkçe'ye veremedim ve bir saat on beş, bir saat yirmi beş dakika civarlarında bitirmek zorunda kaldım. Normalde otuz beş kırk dakikada bitirebileceğim Türkçeyi. Bu yüzden bu bana bir dezavantaj oluşturdu. A Y T'yi de her zaman çok zor denemelerde fullememe rağmen e, yine fende dikkat hatası yaptım. Maalesef ki böyle bir sonuç geldi ama e, ben zaten kendi bulunduğum şehirde tıp fakültesi okumayı istiyordum. Mersin'de yaşıyorum ben. Bazı özel nedenlerden dolayı burada tıp fakültesi okumak istiyordum. O yüzden istediğim oldu. İstediğim yere yerleştim. Şimdi benim Y K S sürecim dediğim gibi herkesten farklıydı. Ben temelsiz bir şekilde başladım. İşte ilk senede otuz beş bin daha iyi olabilirdi. Normal denemelerimden daha eksik yaptım. İkinci senemde de tam olarak istemediğim bir sonuç olsa da dediğim gibi yerleştim. Şimdi benim projemde sıfırdan bu süreci nasıl tepelere çıkardığım konusunda size rehberlik yapmak ve e, F K B alanda, yani fizik, kimya, biyoloji alanında e, size bilgilerimi aktarmak. Neden fizik, kimya, biyoloji, neden matematik değil? Çünkü fiziği de, kimyayı da, biyolojiyi de ben iki sene boyunca tıpta derin ve detaylı bir şekilde gördüm. Bu dersleri çok seviyorum ve yeteri kadar da bilgi sahibiyim. Bu bilgilerimi hem Y K S'den kalan hem yeni öğrendiklerimi size aktarmak istiyorum. Peki yani neden beni dinlemelisiniz? Ben full hani benden gidin demiyorum.
Benim yaptığım kamptan gidin demiyorum. Tabii ki hocalardan da dinleyin. Onlar her zaman biz öğrencilerden daha bilgililer. Ama benim kendi Y K S senemde de fark ettiğim şu vardı. Hocalar, ben çoğu hocadan dinledim. Fiziği de, kimyayı da, biyolojiyi de. Hocalar anlatırken bazı yerlerde çoğu zaman böyle öğrencinin gözünden bazı şeyleri göremiyorlar. Çok kötü anlatıyorlar demiyorum. Hepsi birbirinden çok değerli hocalar var. Süreç içinde bunları konuşuruz zaten. Ama öğrencinin gördüğü gibi her zaman göremiyorlar. Yani basit düşünme konusuna e, inemiyorlar bazen. Ben kendi gördüğüm şekilde, hani kendi gözümden, kendi düşündüğümle size fizik, kimya, biyoloji anlatmak istiyorum. Ve birlikte sorular çözmek istiyorum. Ve sene sonunda, süreç sonunda size fulletmek istiyorum bunu. Ben dedim ki benim kamptan, yapacağım kamptan ilerlemenize gerek yok. Evet, hani beni yemek arasında açıp izleyebilirsiniz. Veya ekstra benden gidebilirsiniz. Ya tabii sadece benden giderseniz de yeterli olur. Ee, hiçbir şekilde bundan kuşkunuz olmasın. Çünkü ben de fizik, kimya, biyolojinin Y K S seviyesinde e, en derin bilgilerine sahip biriyim ve kendimi de bu konuda geliştirmeye devam ediyorum.
Kaldırma kuvveti nedir? Ee, <laughs> bir şekilde kaldırdım.
Şimdi ben size yaptığım projeyi detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bu yüzden dersleri de anlatacağım. Soruları da çözeceğim ekrana gidip beraber bakalım isterseniz. Şimdi öncelikle burada çıkabilecek sorular, bilgiler var. Burada biz çok soru tahmini yapacağız süreç içerisinde. E, ve bu soru tahminlerini veya çıkabilecek bilgileri ben yıldızlayıp dosya oluşturup bu Drive'a yükleyeceğim. Bu Drive'de hepinizde olacak zaten. Ben kanala bırakacağım linkini. Burada çıkmış bilgiler var. Bizim tahmin yaptığımız değil de daha önce Ö S Y M'nin sorduğu bilgiler var. E, işte dersler zaten A Y T ve T Y T'de F K B. E, burada kaynakları seviyelerine göre e, ayarlayıp oluşturup ben buraya yükleyeceğim. Yani buradan bakıp ona göre kendinize kaynak seçip alabilirsiniz. E, konu anlatımları zaten burada, hani konu anlatımlarının burada videoları değil de notları olacak. Buraya yükleyeceğim ben. İstediğiniz gibi onları alıp kullanabilirsiniz. Burada makaleler var. Bazı konularda subjektif davranmak istemiyorum. Gerçekliğe bağlı kalmak istiyorum. O yüzden makalelerle ilgili de bir e, videom, klasörüm olacak. E, orada bazı konuları gerçekliğe bağlı bir şekilde anlatacağım size. E, M E P'ten önemli bilgiler var burada. En son ay M E P kitabını tarayacağız. Orada hani M E P kitabını çok sayfa var. Taramak istemiyorum ben diyenler için buradan önemli bilgilerin hepsini o kitaptan alıp e, kendim not oluşturacağım ve buraya yükleyeceğim. Motivasyon. Yani bunu nasıl klasör oluştururum bilmiyorum ama yaptığım motivasyon genelde e, videolu bir şekilde olur. Yine onun klasörünü YouTube'da yaparız. E, bir de soru taraması var. Burada kendi yazdığım sorular. Telif yemiyoruz hiçbir yerden kesinlikle. Kendi yazdığım sorular A Y T F K B ve T Y T F K B. Buradan hani e, soru bankası eksiğiniz varsa çok kaliteli sorular olacak. Asla merak etmeyin. E, çünkü soru kalitesi konusunda benim de takıntım var. Buraya yükleyeceğim ve buradan istediğiniz gibi kendiniz çözebilirsiniz. Zaten onların çözümleri YouTube'da da olacak. Projem bu şekilde arkadaşlar. Benim isteğim tecrübelerimi bir kişiye dahi olsa aktarabilmek. Ee, yaklaşık olarak Temmuz'un sonuna doğru başlarım. Düzenli olarak üç dersten de videolar gelecek. Rehberlik videoları gelecek. Ve bahsettiğim Drive'a uygun çalışmaları yükleyeceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.